Merhaba sevgili değerli akrep burçları efendim. Yayınıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili akrepler. Bugün sizlerle birlikte sizlere özel bir açılım yapacağız efendim. Bu on beş günlük süreçte kariyerde ve aşkta sizleri neler bekliyor buna bakacağız. E, tarotun rehberliğini alacağız sevgili dostlar. Evet. Gaybi tabii ki de Allah bilir ama tarot neden var arkadaşlar? Bize rehber olsun diye var. O yüzden e, bakalım onun e, rehberliğini alalım. Hangi olasılıkların olma ihtimali var? Bu on beş günlük süreçte hangi olasılıkları yaşayacaksınız? E, bunları bilmek adına kariyerinizde ve aşkta bu açılımı yapıyorum siz değerli dostlarım için. Lütfen e, odaklanın efendim, kendinize odaklanın, hayatınıza odaklanın, o güzel enerjilerinizi gönderin. E, ilk önce kariyer diyeceğiz, kariyerden başlayacağız sevgili dostlar. Abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle. Evet, şimdiden kolektife şifa olsun diyorum. Kolektif bir açılım olduğunda lütfen unutmayalım. Hadi bakalım. Evet. Bismillah diyorum. İlk kartımız gelsin bakalım. O kader çarkıyla geldi. Hadi bakalım. Evet sevgili akrepler, kariyer diyoruz. on beş günlük süreçte zamansız zamana bir açılım olduğunda lütfen unutmayalım. Ne zaman karşınıza çıkarsa bu video o zamana niyetli olacak. Ee, benden özel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet efendim, bu on beş günlük süreçte ne yaşayacaksanız kadersel olduğunu söyledi. Kartımız bize kader çarkıyla geldi. Ee, kadersel bir döngünün içerisinde olabilirsiniz sevgili akrepler. Ee, size ikinci bir şans ya da bir şans daha verilecek olabilir. Yine kariyerinizle alakalı bundan da bahsediyor olabilir. Ee, lütfen burada hırs yapmamanız gerektiğini söyledi kartımız. Lütfen hırslı hareket etmeyin, öfkeyle hareket etmeyin kariyerinizde. Ee, neden öfkeyi sizde kullandım? Çünkü sizi Mars yönetiyor ve Plüton yönetiyor. Plüton e, ders verici, e, sıkıştırıcı, e, bir gezegendir. Mars da e, öfkeyle hareket etmemize neden olabilir. Lütfen o yüzden öfkenizi kontrol edin sevgili e, değerli akrepler. Burada bir anlaşma, bir sözleşme söz konusu. Bu anlaşmayla birlikte yurt dışına çıkabilirsiniz, şehir değişikliği yapabilirsiniz. Ama lütfen dikkat edin, burada yalana maruz kalabilirsiniz. Yani bu anlaşmayı yaparken, bu sözleşmeyi yaparken yalan olup olmadığına, önüne arkasına çok çok dikkat edin. Ani ve acele kararlar vermeyin sevgili değerli akrepler. Evet, on beş günlük süreçte kariyerde sizleri neler bekliyor, buna bakıyoruz sevgili akrepler. Evet, hadi bakalım. İki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim buraya. Evet. Şöyle yapacağım onu da. Şuraya alayım. Evet, ikil, bakın burada karar vermekte zorlanabileceğiniz durumlar yaşayabileceksiniz. Birden fazla bir sürü e, şeyi aynı anda yapmak zorunda kalacak olabilirsiniz. Bunun içine aile girer, e, kariyeriniz vardır, çoluk çocuk vardır, anne baba olabilir, günlük rutin yapmanız gereken işler olabilir. Aynı anda idare etmeniz, yapmanız gereken durumlar olabilir. Bu da yorucu olabilir. Bu da e, rahatsızlanabilirsiniz sevgili akrepler. Sizi yorabilir. Kendinizi yoksun hissede, yetersiz, gücünüzün çekildiğini hissedebilirsiniz. E, burada konfor alanınızla alakalı bazı gelişmeler, bazı değişiklikler yaşayabilirsiniz. E, ve burada karar vermek zorunda kalacak olabilirsiniz. Bu karar verme durumları demiştik. Bunlar e, aşk ve işle alakalı, arada kalmayla alakalı bir karar olabilir sevgili e, akrepler. Ama dediğim gibi bu kararı verirken e, konfor alanınız da değişecek. Konfor alanınızı da değiştirmek zorunda kalacaksınız ama zekice bir karar vereceksiniz burada. E, o O zekanızı kullanacaksınız. O analitik zekanızı kullanacaksınız. E, dedi kartımız. E, devam ediyorum. Evet. Bir kart daha alacağım sizin için.
Bakın burada e, zekanızı zaten kullanmanız lazım diyor. Evet. E, zekanızı kullanmazsanız, duygusal e, hareket ederseniz akrepler, e, belirsizliklere, net olmayan durumlara, şüphelere kendinizi sokmuş, için içine kendinizi sokmuş olabilirsiniz. Lütfen buralara dikkat edin. Kendinizi huzursuzluğun içine, belirsiz, belli belirsiz durumların içine sokmayın. Lütfen zekanıza güvenin, sezgilerinize güvenin, kendinize güvenin, tecrübelerinize güvenin. Bununla birlikte hareket edin diyor. Yani siz çok güçlüsünüz zaten. Bakın tutkulu bir insansınız, güçlü bir insansınız. Ee, siz de her yani yetenekli de bir insansınız. Zekisiniz, güçlüsünüz. Lütfen duygusal kararlar vermeyin. Bir karar vereceğiniz zaman zekanızı, o analitik zekanızı kullanın. Evet, planlar yapacak olabilirsiniz bu on beş günlük süreçte uzaklarla alakalı planlar yapabilirsiniz. Bununla alakalı muhakeme edeceksiniz. Evet, etmeniz lazım diyor zaten kartlar bize. Bu on beş günlük süreçte efendim. Evet, kariyerle alakalı e, açılım bu şekildeydi. Peki aşkla alakalı bakalım. Aşkla ilgili bu on beş günlük süreçte neler yaşayacaksınız akrepler? Evet efendim, bu on beş günlük süreçte aşkla ilgili neler yaşayacaksınız? Hadi bakalım. Bismillah diyorum. İlk kartımız gelsin. Hmm. Aşkla alakalı. Evet. Evet, duygusal e, zorluklu bir döneme girmiş olabilirsiniz. Bakın e, duygusal olarak sizi aşağı çekecek bir dönemde olabilirsiniz sevgili akrepler. Aman ha, dikkatli olun lütfen. Hem öfkeyle hem de duygusal hareketler etmeyin e, dedi kartlar bize. E, burada kendinize kızdığınız bir süreç yaşayabilirsiniz. Bir durum içerisine düşebilirsiniz. E, tekrar bir şans isteyecek olabilirsiniz birinden ya da birisi sizden bir şans isteyecek olabilir. Bu şansı istediğinde, bu şansı değerlendirirken bakın aşkta da ani, aceleci, duygusal kararlar vermeyin. Çünkü verirseniz kendinizi utanç duyacağınız, mahcup edeceğiniz, asla sizin de hoş görmediğiniz bir durumun içerisine kendinizi düşürebilirsiniz akrepler. O şans kimden geliyor, ne istiyor? Gerçekten buralara çok çok dikkat edin. Bir yüzleşme e, yaşayabilirsiniz. E, belki bu şans size hasretini çektiğiniz, çok kavuşmak istediğiniz birisinden de gelebilir. Ama lütfen ne olursa olsun düşeceğiniz duruma, kendinize kızacağınız bir durumun içerisine dedi kartlar bize, kendinizi düşürmeyin akrepler.
Evet, e, bunu fark ederseniz, <clears throat> şu süreci, şurayı atlatırsanız, bunu fark ederseniz kendinizi iyileştirme sürecinin içerisine e, giriyor. Birçok şey iyileşebilir. Bu durumlarla alakalı yeni bir başlangıçlarınız olabilir. Eğer ilişkiniz yoksa hali hazırda e, bir dengeye gelebilirsiniz. Uzun zamandır aşkla ilgili denge bekliyorsanız bu on beş günlük süreçte bu dengeye gelebilirsiniz. O istediğiniz aşka kavuşabilirsiniz. Ee, biraz düşünerek, kendinizle muhakeme ederek bakın derken gerçek aşk kartı geldi. Gördünüz mü akrepler? Ey akrepler! Evet, o beklediğiniz, o istediğiniz aşk gerçek ama gerçek aşk size gelebilir. Halihazırda ilişkiniz devam ediyorsa lütfen buralarda bir sıç-, sıçrama yaşayabilirsiniz. Bu da mümkün, bu da olası. Durumunuza göre alın sevgili akrepler. Evet, devam ediyorum efendim. Burada bir kart daha alalım. Ne olursa olsun kendinizi çaresiz ve yetersiz hissetmeyin dedi kartımız bize. Bu konuyla da alakalı sevgili akrepler. Evet, şimdi aşk da bu şekildeydi. Rehberliği sizler için. Kahin kartlarımdan e, mesaj almak istiyorum. E, bu kartları çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok donanımlı, çok derin mesajları var. Çok emekle hazırlanmış e, kartlarım, kahin kartlarım. O yüzden bu açılımda bu kartlarımı, bu destelerimi kullanmak istedim. Şimdi mesaj alacağım sizler için sevgili akrepler. Evet, hadi bakalım, bismillah diyorum. İlk kartım gelsin. Ben de heyecanlıyım. Sizler kadar. Esneklik dedim. Evet. Esneklik yani burada adından da belli olduğu gibi aslında öğrenme becerisidir esneklik. Yani bunu anlatmak ister bize. Burada uyum sağlamakla alakalıdır. Kendinden ödün vermeden, ama uyarısı budur. Biraz gevşemeniz gerektiğini söyler bize. Evet, biraz gevşeyin e, diyor ama kendinizden de ödün vermeden. İkinci kartımıza da geçelim hemen. Evet. Bismillah diyorum. Şu gelmek istedi. Bunu da alalım bakalım. Derleyip toplamak dedi. Evet efendim. Yani <clears throat> işe yaramayan eski, sizi aşağı çeken ne varsa temizleyip kıyı köşeye boşaltın diyor efendim. Burada bu kartımızın mesajı size e, yeniye alan açmanız gerektiğini söyledi sevgili dostlar.
Evet, gerçekten bir temizlik zamanı olabilir sizin için. Böyle bir döngü olabilir sevgili dostlar. Gerçekten evinizin içinde bile fazlalık ne varsa, ya işte bunu atarım, şunu şöyle yaparım, aa dursun lazım olur şeklinde biriktirdiğiniz ne varsa, kullanmıyorsanız, yer kaplıyorsa lütfen ama lütfen buraları temizleyin. Yeni yeni güzel enerjilere alan açmamız lazım arkadaşlar. Ee, çok şöyle düşünün alan açmayı, nasıl söyleyebilirim? Dolu bir bardak, ee, yeni daha onu dolduramazsınız, dolmuştur o. Onu boşaltmamız lazım ki yeniden doldurabilelim, öyle değil mi? Ee, değerli dostlarım. O yüzden alan açın, alan temizliği açın diyor kartımızın mesajı. Ee, siz değerli dostlarım için. Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli. Kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili akrepler.